Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kangal borumuzun tam bu kısmında bir patlak var. Ee, bu patlağı yerine açtım. Tamir edeceğiz. Yalnız bu kangal borumuz, şöyle göstereyim. Çok eski olduğundan hat daha önce de başka yerden patlama yapmıştı. Ufak tefek tamirler yapmıştık ama artık e, uzunlamasına e, eski boruyu, belki aşağı yukarı yirmi yirmi beş yıllık olan bu kangal boruyu e, değiştireceğiz. E, biraz e, kazdım. E, daha da kazmaya devam edeceğim. En azından kangal boru nasıl tamir edilir merak edenler varsa da e, onlara bu şekilde göstermeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yirmi beşlik bir kangal borumuz var. Hattımızda patlak vardı. Çok eski bir boru olduğu için arkadaşlar şöyle göstereyim. Boruyu çıkardım. Borunun bir yerinde patlak vardı ama yirmi beş yıllık, daha önce söylediğim gibi yirmi beş yıllık boru olduğu için sürekli olarak patlak yapıyor. Ben de komple değiştirmeyi uygun gördüm. O yüzden videoyu çok uzatmamak adına sadece bir yerden maşon bağlamayı göstereceğim. Şurada arkadaşlar patlağımız tam şu uçtaydı. E, patlağımızı şu şekilde kestim. Diğer kısmına ayırdım. E, hızlıca nasıl maşon takılır, e, nasıl patlak tamir edilir hızlıca e, göstermeye çalışayım. Evet arkadaşlar, e, bu ağız kısmını ister eğe ile e, ister bir bıçakla e, yontmanız gerekiyor. Çünkü rahatça maşonun e, içine girmesi için. Ben bunların ağzını açmıştım ama hemen ağız nasıl açılır hızlıca bunu da göstereyim. Arkadaşlar şöyle kenarlarını yontmanız gerekiyor. Çünkü maşona rahatça girebilmesi için. Bunu yapmazsanız arkadaşlar maşonun içindeki contayı yırtar ve su kaçırmaya devam eder. O yüzden bunu şöyle hemen bu tarafını bıçakla yapayım. Ve hemen size hızlıca göstereyim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın şu ağız komple bıçakla kenarlarını açtım. Sonra e, e, biraz ıslatarak, genelde ben ıslatmayı tercih ediyorum. E, eğer içmediğiniz bir suysa deterjan da sürebilirsiniz arkadaşlar, kayganlığını arttırmak için. Çünkü bu maşona... Evet arkadaşlar, şimdi e, gördüğünüz gibi borumuzun ağzını bıçakla yonttuk. Hemen maşonumuzu arkadaşlar e, geçireceğiz. Bu geçirme işlemini burada değil de burada da yapabilirim ama yakından en azından nasıl yapıldığını görün diye gösteriyorum. Arkadaşlar e, buradan Alta bağlantı aparatımızı takıyoruz. Zaten bunu e, çıkardığınız şekilde arkadaşlar takıyorsunuz. En azından şu girme kısmına kadar pay olması gerekiyor. Çünkü bu arkadaşlar biraz ileriye gitmesi gerekiyor. İleriye gitmez de eğer kısa kalırsa su kaçırmaya devam eder. Şimdi arkadaşlar contamızı e, içine e, burada dediğim gibi biraz ıslatmanız her zaman için daha iyi olur. Biraz çevirdiğiniz zaman bakın hemen gitti gördüğünüz gibi. Gittikten sonra da e, bağlantımızı getiriyorsunuz, sıkıyorsunuz. Bu arkadaşlar sıkmayı isterseniz şu tip e, bir maşon sıkma e, anahtarıyla sıkabilirsiniz. Bunlar yeni tip arkadaşlar. İster bununla yaparsınız. Bunların plastik olanları da var. İsterseniz de e, su anahtarıyla da sıkabilirsiniz. Ama su anahtarı bana çok e, verimli gelmediği için e, ben şöyle gördüğünüz gibi bu maşonları sıkmak için kullanılan e, anahtarı tercih ediyorum. Evet, şimdi arkadaşlar hızlıca bağlantımızı aşağıda da yapalım, bitirelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar contanın hiçbir şekilde yırtılmaması gerekiyor. Şimdi ben bunu söküyorum. Tekrar yerine arkadaşlar geri takıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar gerçeğini monte, tekrar monte ediyoruz. Şimdi aynı sistemi burada da yapıyorum. Bakın şöyle ıslatmamız her zaman için daha iyi. Çünkü diğer türlü yoksa içindeki contayı yırtabilirsiniz. Evet. Getiriyorum. Bu ucunu gördüğünüz gibi monta ediyorum. Sonra da arkadaşlar diğer ucu da monte edip işlemi bitireceğim. Şöyle aşağıdan biraz yakından çekelim. Evet. Tekrar aynı sistemi arkadaşlar buraya yapıyorum. Önce bunu takıyorum. Yine burada arkadaşlar içine gidecek kadar pay olması gerekiyor. Yoksa eğer su kaçırmaya devam eder, sıkıntı yaşarsınız. Sıkıntı yaşamamak için içine muhakkak yani contayı geçmesi gerekiyor arkadaşlar borunun. Evet, şimdi tekrar burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar içine kadar gitti. Ve bundan sonrası arkadaşlar sıkma. Bir tarafı boru anahtarıyla tutacağım. Bir tarafı da diğer yeni aldığım anahtarla sıkacağım arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi gayet sıkı bir şekilde oldu. Şimdi yapmamız gereken hattımıza su vereceğiz. Kaçaklarımız var mı diye bir kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar, e, hattımızı açtık. Herhangi bir kaçağımız yok. E, şimdi çeşmeye kadar gideceğim. Hem de siz de görmüş olun. E, bağlantımızda eğer herhangi bir sıkıntı olsaydı su kaçağımız hemen buradan meydana gelirdi arkadaşlar. Zaten su kaçağının yapacağı yerler e, maşonlar olur sadece. Şimdi hattımız bayağı uzun arkadaşlar. Çeşmemize kadar gidelim. Ve çeşmemizdeki e, sularımızı açtık. Çünkü borumuzu takarken arkadaşlar, maşonlarımızı katarken topraklı olduğu için toprakların içinden boşalsın diye sularımızı açtık. Gördüğünüz gibi sularımız akıyor. Temizlenmesini bekliyoruz. Sonra artık arkasından içmek için kullanılabilecek. Evet. Umarım faydalı bir bilgilendirme olmuştur arkadaşlar. Herkese hayırlı günler, kolay gelsin.